Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi ayın ortasında böyle bir video gelmesi belki sizi şaşırtmış olabilir. Önce kısaca o yüzden nedenini açıklayayım. Şimdi ben e, ayın bugün on dördü hem sayıca biraz fazla kitap okudum. Sayı çok önemli değil. Hem de üzerinde olumlu ve olumsuz anlamda konuşmak istediğim kitaplar aralarında fazla. O yüzden de bu ay böyle bir şey yapmaya karar verdim. Hani bundan sonraki aylar için böyle devam ederim etmem e, seçeneği biraz açıkçası duruma göre gider. Ben her zaman fayda zaman oranını en iyi nasıl ayarlayabilirsem videoları o konsepte yüklemeye çalışıyorum. Bu ay böyle bir şey yapıyorum o yüzden. Sonrasında kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz yeni kitaplığım geldikten sonra bir mini vlog çekmiştim. Sonra sizin görüşlerinizi sormuştum. Onun için çok teşekkür ederim size. Pek çoğunuz görüşlerinizi belirtti. Benim için çok önemliydi. Ee, sonra farklı videolar geliyor. Hani bunun nedenini merak edenler olabilir. Hani onu sordum madem niye çekmiyorsun diye. İki nedeni var. Ee, birincisi bu ay e, alışveriş yaptığım kitapları sizinle paylaşacağım. Ve okuduklarımı ikinci yarıyı da paylaştıktan sonra hepsini kitaplığımdayken çekmek istiyorum. Yani hepsi kitaplığımdayken. Çünkü ben ay içerisinde çok dağılıyorum. Okuduklarım, okuyacaklarım, alışveriş için gelenler falan gibi. Bir otuz kırk kitap eksik olacak yani hani. E, ikinci nedeni de şimdi genelde talepler türlere göre ayrılarak en azından saniyesinin açıklamalara yazılarak gitmesinin daha pratik olacağı yönündeydi. Fakat benim dizin sistemim bazı yayın evleri için yayın evi özelinde e, yerleştirildi. Örneğin Yapı Kredi, Can ve İş Bankası bu şekilde gidiyor. Ayrıntı yine bu şekilde gidiyor. Yani ben türlere göre nasıl yapabilirim çok bilmiyorum. Mümkün olduğunca arka arkaya bunları montajlayıp yapmaya çalışacağım. Fakat ne kadar mümkün olacağını ya da nasıl yapabileceğimi çok kafamda oturtamadım henüz. Planlamaya, çözmeye çalışıyorum. Ama e, dediğim gibi ikinci yarıda okuduklarım videosu geldikten sonra Kasım'ın başında paylaşacağım sizinle kitaplık turu videosunu. Anlayışınız için çok teşekkür ederim. Haydi başlayalım. Philippa Sollers'tan Medium. Medium benim Philippa Sollers'tan okuduğum ilk kitaptı ve Yapı Kredi'den geçen ay çıkmıştı. Çıkmadan önce de haberlerini okuyor ve çok merak ediyordum. Ee, çok uzun zamandır okuduğum en özgün kitaplardan biri oldu Medium. Ee, şimdi hicivde her zaman genelde gördüğümüz şudur. Siyasi görüşü ya da toplumsal görüşü ne olursa bir yazar ya da bir entelektüel diğer tarafa genelde vurur. Philippa Sollers birazcık ortada durmuş, herkes de tek başına savaşıyor gibi. Gerçekten hani hangi görüşe, hangi cinsel eğilime, hangi inanca sahip olursanız olun onun hicvinden kendinize pay alacaksınız. Çünkü kimseyi kayırmadan ve ayırmadan genel bir sistem eleştirisinde bulunmuş. Ee, çok eğlenerek okuyorsunuz. O bir kesin.
Fakat şöyle bir şey var ki ben buna ne kadar roman diyebileceğimizden çok emin değilim. Çünkü bir roman gibi başlayan kitap işte farklı metinlerin, türlerin araya sokuşturulmasıyla romana ara verilip e, denemelerin de araya serpiştirildiği bir kitap çıkartmış toplamda. Oldukça ilginçti. Bence gerçekten tecrübe etmeniz size farklı bir pencere açabilir okumalarınız açısından ama farklı şeylere çok açık değilseniz ya da metinler arası geçişlerin yoğun olduğu kitapları sevmiyorsanız sıkılabilirsiniz. Bir diğeri ayın hemen başında okuduğum ve bir gün içerisinde, bir gün bile olmadan biten Alejandro Zambra'nın Ağaçların Özel Hayatı kitabı. Yani artık Alejandro Zambra'yı bu kadar üst üste övdüğüm için birazcık dalga geçmeye de başladılar benimle arkadaşlarım da. Sizlerden de birazcık bu espri konusu olmaya başladı. Ama hakikaten yani şimdi ikinci kitabını da okuduktan sonra söylüyorum ki ilk kitabıyla benim için Alejandro Zambra çok iyi bir kitap yazmış bir adamdı. İkinci kitabını okuduktan sonra artık Alejandro Zambra benim için favori yazarlardan biri. Çok iyi bir yazar olarak gözüm kapalı nitelendirebileceğim bir insan oldu. Ee, konusuna çok girmeyeceğim. Zaten doksan sayfa bir kitap ve hani anlatmaya başlarsam kitabın yarısını anlatıp bitirmiş olabilirim çoktan. Güzel bir anlatı, işte e, bir hikaye anlatıları bütünü gibi bir şey kısa kısa aslında. Ben mutlaka okumanızı isterim. Çok da fazla uzatmayacağım. Artık hani Alejandro Zambra fangirl muamelesi <laughs> görmeye başladım çünkü. Ya, şimdi neymiş bu? Babil Taşı Görünmez Kütüphane, Genevieve Kaufman'dan Timaş Yayınları. Şimdi geçen ay ben biliyorsunuz giden çıkan İpek Evi, onunla ilgili çevirideki yersiz bazı yerelleştirme girişimlerine fazlaca laf söylemiştim. Bu kitabı gördükten sonra ben e, o kitabın çevirmeninden ve İthaki'den özür diliyorum. Hakikaten ölümü gördüm, sıtmaya razı oldum. Yani burada müthiş bir özensizlik söz konusu. Yani hani Timaş bu işe dün başlamış ya da çok küçük bir yayın evi de değil. Ben çok merak ediyorum yani bir Allah'ın kulu alıp şu kitabı kontrol etmeye gerek duymadı mı? Yani hani şimdi bu insanlar hayal kahraman değil. Bu yayın evinin arkasında birileri var. Benim adım böyle bir işin arkasına yazılmış olsa ben gerçekten çok ciddi bir şekilde oturup toplantı yapardım çalıştığım insanlarla. Bir kere e, kitabın ana kahramanı İren mi İrene mi bilmiyorum. Çünkü kitabın belli bir kısmına kadar bir İren'in bir İrene'nin şeklinde ek ayrımları yazılmış. Bir süre öyle gitti, karar veremediler. Sonra İrene olarak, İrene'nin diye devam ederek İrene olarak sabitlediler yani, Allah'tan öyle gitmedi. Yazım yanlışları falan zaten gırla, bir de bazı yerlerde cümle içerisinde eksik kelimeler var yani artık hani sizin hayal gücünüze bırakılmış. Siz gönlünüzden geçtiği gibi tamamlayın istemişler herhalde.
Yani böyle oturup burada komik olmaya çalıştığımdan değil, çok sinirlendim ve söyleyebileceğim çok da fazla bir şey yok. Konusundan falan bahsetmeyeceğim bu kitabın. Saygısızlık olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü okuruna hizmet ederken bu kadar saygısızca davranmakta onlar mahsur görmediyse ben de konusunu anlatmaktan geçmekte bir mahsur görmüyorum. Ee, zaten çok kısaca konusunu internette her yerde bulabilirsiniz. Sadece bir iki şey daha söylemek istiyorum. Bunu ben nedir ne değildir bu işte şöyle bir sinirlenip oturup internette araştırdığımda bunun bir seri olduğunu gördüm. Ee, hiçbir ibare yok üzerinde seri olduğuna dair. Yani bunu böylece kafamıza göre güzel bir kitap bulduk, alıp basalım mı dediler, ne yaptılar ben çözemedim vallahi. Yani hani siz bilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Geldik bu ay. Oh, ayraç. Okuduklarım arasında en fazla kafamı karıştıran ve üzerinde beni düşündüren kitaplardan biri Hasan Ali Toptaş'ın Gölgesizler romanı. E, sanıyorum ki bu roman Türk Edebiyatı'nda ortaya koyulmuş, nasıl desem, e, en psikodelik işlerden biri olabilir gerçekten de. Varlık, yokluk, gerçek, yalan, e, varoluş gibi şeylerle, konularla ilgili. Buna benzer başka bir kitap yazıldıysa bile ben okumadım bugüne kadar. Hiç kimseye alın okuyun diyemem. Herkese alın okuyun demek isterim. Yani bu biraz öyle bir kitap. Bir köyde geçiyor hikaye. Ee, köyde kaybolan Nuri diye birinin kayboluşuyla ilgili başlıyor. Daha sonra Nuri gerçekten var mıydı? Gerçekten kayboldu mu? Biz aslında var mıyız? Yok muyuz? Gibi sorular ekseninde daha sonra gerçekleşen başka kayıplar da var. Onların üzerinden aslında hem bürokrasi hem toplum hem de kırsal eleştirisi yapmış Hasan Ali Toptaş. Şimdi mesela ben şuna e, takıldım, düşündüm açıkçası. Şimdi bu Hasan Ali Toptaş'ın doksanların başlarında yazdığı kitaplardan biri. Zannediyorum ki ilk ortaya koyduğu eserlerden olmalı. Yani tarihler düşündüğümüz zaman. Birazcık böyle yeni çıkan yazarlarda spekülatif bir şeyler ortaya koyup o kalabalık içerisinde dikkat çekip ortaya çıkma isteği olabilir ki çok normal. Ben şunu düşünüyorum mesela, şu anda olsa, şu anki yaşıyla, tecrübesiyle Hasan Ali Toptaş mesela bu kadar deneysel bir kitap yazar mıydı? Bilmiyorum. Benim okuduğum ilk kitabı maalesef ki, yani utanarak söylüyorum ama öyle. Ee, şimdi son çıkan kitabı Kuşlar Yasına Gider'i sipariş ettim. Onu okuduktan sonra eğer de beğenirsem okumaya devam ettikten sonra aslında daha doğru düzgün bir fikrim oluşabilecek yazarla ilgili. Şu bir kesin, bu kitabı okuduktan sonra Hasan Ali Toptaş başka ne yapmış diye merak etmemeniz imkansız. Bütün bu dönemeçler, virajlar hakikaten kitabı diri tutuyor. Sonrasında ne olacağını merak ederek okudum ben.
Yalnız tamamen ucu açık. Yani çok klişe bir tabir olabilir ama başka ifade edebileceğim hiçbir şey yok. Ve bütün o kitabın içerisinde yaratılan gizemler herhangi bir şeye bağlanma çabası içerisinde değil bu kitap boyunca. Tamamen gerçek ve yalan, olan ve olmayan birbirinin içine geçmiş vaziyette ve kararı vermek okura bırakılmış. Bilmiyorum, çok ilginç. Lovecraft'ın Cthulhu'nun Çağrısı. Ben Cthulhu diye okuyorum, İnşallah doğru okuyorumdur. Ya şimdi şöyle bir e, durum var. Bu e, Lovecraft'la alakalı değil. Ben Edgar Allan Poe'da da aynı sorunu yaşıyorum. Ben korku, gerilim, polisiye gibi türlerin hepsini ayrı ayrı çok severek okumama rağmen iş gotik öyküye gelince, yani gotik romanda da hiçbir sıkıntım yok ama gotik öyküye gelince sevemedim. Edgar Allan Poe'yu da sevemedim. Lovecraft'ı da sevemedim. Yani ileriki dönemlerde tekrar denerim muhtemelen. Hayatımın dışında bırakmak istemediğim yazarlar. Fakat taslak halinde olan metinler yayınlanmış gibi bir his bırakıyor benim içimde. Üzgünüm, belki de bana göre bir şey değildir. Okuduğum diğer bir ilginç kitap da Ayhan Geçgin'in Uzun Yürüyüş kitabıydı. Uzun Yürüyüş benim bir günde bitirdiğim bir kitap oldu. Fakat bunda kitabın yani kolay okunuyor olmasının bir payı yok açıkçası. Ben bu iş nereye bağlanacak diye merakla okudum biraz. Bir adam bir sabah annesi uyurken onunla vedalaşıp evden çıkıp gidiyor. Adını dahi bilmediğimiz bu kahraman yürümeye başlıyor. Neden yürüdüğünü, nereye gittiğini, amacının ne olduğunu, onu bu yolculuğa neyin çıkardığını bilmiyoruz. Hatta kendisi de bilmiyor ve yazar bunu metin içerisinde farklı sayfalarda tekrar tekrar belirtiyor. Gerçekten adım adım yürüyorsunuz siz de hikayenin kahramanıyla beraber. Onu söyleyeyim. Yani o yorgunluğu, yürüyüşü kendiniz yapmış gibi hissetmeye başlıyorsunuz. Zor yürüyen, ağır ilerleyen ve içerisinde politik öğeler barındıran ilginç bir roman Uzun Yürüyüş. Bu da yine herkese ne olur gidin okuyun diyemeyeceğim ama e, okumanın çok ilginç bir tecrübe olduğunu söyleyebileceğim bir kitap. Bir diğeri sevgili Aşım'ın bana hediyesi olan Biz Hayır Diyoruz kitabı. Ben bu kitabı çok severek okudum. Ee, içerisinde bu metin seçkileri anladığım kadarıyla yazarların farklı farklı kitaplarından metinleri alıp topladıkları bir dizi. Yani şu açıdan size mutlaka alın diyemiyorum. Yani Eduardo Galeano'nun başka bir kitabında okuduğunuz metinlerden bazılarıyla bu kitapta karşılaşma imkanınız var. Benim öyle bir şey başıma gelmedi ama olabilir diye de uyarmak istedim. Yine her zamanki Eduardo Galeano, işte Latin Amerika, çok yerel gibi görünen ama son derece evrensel tespitler insanlığa, topluma, dünyaya ve siyasete dair.
Çok hızlı okundu benim açımdan kitap. Yani hani aktı gitti. Onu söyleyebilirim. Eğer ki denemeleri ve bu tarz toplumsal analiz yazılarını seviyorsanız Eduardo Galeano alıp bu kitabı okursanız sizi yine şaşırtmayacaktır. Okuduğum bir diğer denemeler kitabı da George Orwell'dan Faşizm Kehanetleri. Faşizm Kehanetleri bir önceki videomda da söylemiştim. E, Gulliver'in gezileriyle ilgili olan ilk yazısını sıkılarak sonraki yazılarını ise büyük keyifle okuduğum bir kitap oldu. Eğer ki e, George Orwell'ı seviyorsanız ve denemelerini, yazılarını da okumak isterseniz gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Son olarak belki bütün videolarımı izlemiş ya da beni uzun zamandır takip edenlerin aşina olduğu Gözümü Korkutan Kitaplar taginde verdiğim Locke Lamora'nın Yalanları kitabı, Gentleman Peach serisinin ilk kitabı. E, neden o videoda vardı aslında? Benim kitaplığımda en uzun süredir duran kitap olarak vardı. E, yani bu kadar zamandır beklettiğime çok üzüldüm bir kere, onu söyleyeyim. Ve uzun zamandır bu kadar canlı bir kitap okumamıştım diye düşünüyorum. Ben çok hızlı okudum. Yani bundan şu sonucun çıkmasını istemem. Yanlış anlamayın. Yani kitap çok kolay okunan bir kitap kategorisini değerlendiremeyeceğimiz türden. Fakat merakınızı o kadar canlı tutuyor ki elinizden bırakamıyorsunuz. Bana öyle oldu en azından. Locke Lamora ismindeki bir yetimin hırsızlıkla e, hayatını idame ettiren bir çeteye dahil olmasıyla başlıyor kitap. E, zaman zaman geri dönüşler var. Üç koldan ilerleyen bir hikaye var. Günümüzü işlerken sürekli ara başlıklarıyla geçmişe dönüşlerle sadece Locke Lamora'nın değil çetenin diğer elemanlarının da kişiliklerinin oluşmasını, oturmasını, bütün o ergenlik ve ilk gençlik yıllarını çok detaylı bir şekilde görüyoruz. Kitapta bu anlamda hiçbir şeyin kolayına kaçılmamış. Ben çok beğendim. Bir de şunu söylemek isterim. Şimdi bu daha çok benim gördüğüm eleştiri yazılarında fantastik ya da epik fantastik olarak değerlendirilmiş ki tamam, bu e, kurgulanmış bir şehirde, kurgulanmış bir toplumda geçiyor. Arada böyle bir bağlı büyücü, simyacı lafları falan ediliyor. Simyacılar var fakat buradaki simya aslında daha çok, tabii ben ilk kitap için konuşuyorum, seri için değil, onu unutmayın. Buradaki simya daha çok e, alternatif tıp gibi, ev tıbbı gibi yani. Bazı bitkiler karıştırılıyor, bazı ilaçlar yapılıyor falan. Bunların üzerinden ilerliyor yani simya mantığı. Bağlı büyücü de çok e, kitabın biraz daha sonlarına doğru yoğunlaşıyor ama ortalarından sonra ortaya çıkıyor, çok az geçiyor. Yani bu kitabı merak ediyor ama ben fantastik edebiyat sevmiyorum diyorsanız bence siz de bu kitaptan keyif alabilirsiniz. Çok yoğun fantastik öğeler yok. Daha çok macera, aksiyon türünün özelliklerini taşıyor. Biraz daha böyle kaçma, kovalamaca unsurları yoğunlukta.
Ve açıkçası benim yine dediğim gibi türü sevmeyenlere bile gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim bir kitap. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Elimden geldiğince size kitapları doğru yönlendirebilmek için anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bir sonraki videomu takipte kalmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.